Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Broken Story oynuyoruz.
Evet, bu hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Arkadaşlar ben bu oyunu bitirdim birkaç kere.
Ben de biliyorsunuz e, çekmiştim galiba video, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. E, kanalıma bakacaktım. Bakamadım, unuttum. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar aslında bitirmesi o kadar zor, zor değil aslında. Yapabiliyorsanız bitiriyorsunuz.
Bilmeniz gereken şeyler var arkadaşlar. Onları bilip de öyle yapmanız lazım. Neyse.
Arkadaşlar aynen Betül'ün dediği gibi bak İngiliz.
Arkadaşlar mesela şöyle düşünmeyin. Ya bu oyun çok zor. Hemen ikinci gece şu ya da şu cadı geliyordu hemen ölüyorum diye pişman olmayın. Bizim bizim videolarımızı izleyip de öğrenirsiniz ve kolaylıkla da bu şey bu yerleri geçebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bence bitirmesi. Sen ne düşünüyorsun abi?
Yani ben de Betül'ün gibi düşünüyorum arkadaşlar. Bizim videolarımızı izleyerek e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu bitirebilirsiniz. Oyun e, İngilizce olduğu için arkadaşlar okuyamıyoruz bazen. İngilizcemiz kötü olabilir.
Benim İngilizcem aşırı kötü maalesef. Özür dilerim.
E, benimki orta.
Neyse. Evet.
Arkadaşlar bir aksilik çıktığı için videoyu durdurmak zorunda kaldık.
Ay. Yeşil odaya video al. Ay video diyorum, yatak al. Hemen koş.
Arkadaşlar mouse sesi falan geliyorsa özür dilerim. Bilgisayardan oynadığım için.
Ben de bildiğiniz gibi telefondan oynuyorum. Bellidir zaten. Şu yürütme tuşu gözüküyor bakın. Kedi meo meo. Gel gel bakalım kedi. <coughs> Seveceğim seni. Aa, tırmık attı. Tırmık attı bana.
Eyvah, ben bütün yemekleri toplayamadım.
Ben topladım bir tane içecek, iki tane kurabiye ve iki adet merdiven oradan buldum.
İçeceği nereden buldun? Ah, şuradanmış.
Oradan ne?
Benim iki tane, benim de senin gibi.
Kafam sıkıştı.
Evet arkadaşlar şimdi kapıyı açacağız.
Pizza. Hmm, kedi bana tırmık attı abi.
Bakalım gelmiş. Arkadaşlar bu oyunda şey geceler hani e, bakın diyor ki click to become in, e, invincible işte diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buna tıklayınca görünmez oluyorsunuz. Görünmez olunca da arkadaşlar yaratıklar gelince sizi göremiyor. Geceleri.
Evet, odanıza girdiğinde böylelikle göremiyor sizi. Ve dişlerim gözüktü az önce. Çünkü ben hareket eden yüz taktığım için Gördüğünüz gibi göz kırptı. Hadi pizzacı gelsin artık. Acıktım, acıktım.
Eksi yirmi üç F W E. Open the door. Bir kapıyı açtı. It's the pizza delivery man. Pizza getiren pizzacı var.
Evet, pizza zamanı. Hemen, hemen kimseye kalmasın, aldım.
Arkadaşlar buradan pizzanızı hızlıca alın çünkü bitebiliyor.
Benimki bir kez bitmişti. Ben almıştım, kimse yiyememişti. Piyahaha. Neyse, yatma vakti.
Sen hangi odada aldın şeyi?
Ya ben yeşil odada aldım yanlışlıkla.
Tamam, ben de yeşil odaya geliyorum.
İyi, yanıma al o zaman. Hemen koş. Hapş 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 hapş.
Hayır, bu odada boş yok.
İyi koşamadı ama başka odaya şey yap. Haber izlemeyelim, bir şey olmaz.
Pembe.
Zaten
Eyvah klavyem yok. Bura boş. Yanı boş.
bura boş. bin dokuz yüz altmış yedi T S Betul yedi.
Evet. Pembe.
Pembe çekmeceyle oynuyorum.
Pembe. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atmak isteyen atabilir.
Çorabımı koyayım.
Benim adım Burajino beş.
Burada gözüküyor zaten.
Betül'ün adı da Burak bir şey bin dokuz yüz altmış yedi T S Betul yedi.
Ben öyle bir short neydi onun adı? O videoların adı. Shorts diyorum yani ben ona.
Shorts.
Shorts video yapmıştım. Ee, şeyde bana arkadaşlık isteği at, Roblox'ta bana arkadaşlık isteği atmak isteyenler adım koymuştum falan. Fakat iki yüze iki yüze yakın arkadaşım var diye bir tane video yapmıştım. Onu da izleyenler görmüştür. Neyse işte öyle. Haber bitsin. Çok uzun sürüyor.
Evet arkadaşlar bitti. Şimdi gidebiliriz şeye, yatak odamıza.
Ben yat- yatak odasındayım zaten. Nerede?
Ben hemen yatak odasına geleyim de yatayım.
yirmi artı aldım. Wow.
Ben de yirmi altı. Arkadaşlar bu arada kesinlikle yatın. Odalara canavar geliyor diye yapmayın. Çünkü e, uyumadığınızda eksi altmış can gidiyor.
Çok gidiyor hem de şu benim enerjim mesela kaşlar biraz düşük, yorgun ama enerjim doluyor biraz. Arkadaşlar eğer yatmazsanız aşırı fazla canınız gidiyor ve minik e, minik kalıyor canınız ve e, arkadaşlar bayağı sonlarda bakalım nasıl olacak, ben ölecek miyim, Burak mı, abim mi ölecek?
Arkadaşlar ben bir, bir de yemeklerinizi arkadaşlar şu yarımdan, yani şu çeyrek kalınca yiyin arkadaşlar. Ben bir kere erkenden yedim arkadaşlar. Şey e, sonunda bana zorluk çıkardı ve canavar geldi.
Çok sıkıntı oldu. Eyvah geldi.
Arkadaşlar şimdi ayıcıya basıyoruz ve görünmez oluyoruz.
Görünmez olma vakti. Hadi ben o görünmezim, yürüyeyim.
Ben şöyle dolabın arkasına giriyorum.
Bakayım neredesin sen? Seni görebiliyor muyum acaba? Eyvah gücüm bitiyor. <coughs> Gitmişler.
Benimki bitti.
Benimki de bitti. İyi o zaman geriye atalım, zaten gitmişler.
Ne düşünüyorsun abi?
Evet arkadaşlar, cam camdan gelmişler.
Camı kırmışlar. Cam çok pahalı. Neden yapıyorsunuz bunu ya?
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi pink diyor, yeşil diyor. Diyor ki bir de maviye gelmiş.
Hadi tahta.
Arkadaşlar bu tahtalar aslında hiç almaya gerek yok ha.
Çünkü arkadaşlar biz tahta alsak bile onlar camı gene kırıyor. Yani oyunun bu saçma noktası. Saçma bir yer, yer olmuş.
Şuraları iyice yapalım.
İyi tamam, orayı kapatmışlar.
Ben arkadaşlar ekranımı yansıtabilsem buradan da kendi ekranımı paylaşacağım da.
Tuvaleti de ka- kapatalım da şey yapmasınlar, içinden gelmesinler. <coughs> Tahta yemiyorum, boş ver, gelmez. Buraları neden yapıyorlar ki?
İyice kapatalım, kapıyı kapatmamışız.
Hı? Şuradan kırıyorlar.
Her yer kapandı gördüğüme göre.
Burası karanlık oldu, yeşil oda. Orange. Turuncu da neden?
Karanlık oldu harbi. Normalde o kadar karanlık olmaz.
Evet. Ay, Roblox'a güncelleme geldi ya. Çok kötü bir güncelleme. Tüh. U. Eskiden öyle değil mi? Bir esin kafasına çıkıp da acaba buraya çıkabilir miyim? Hoppa. Ya. Oraya bir çıkmış mı? <coughs> Hmm, çıkmamış. Şöyle görüyoruz odayı. Ay.
Bakın arkadaşlar kapatıyorum. Ben kapatıyorum şu an.
<coughs> İkinci geceden sonra cadı geliyor arkadaşlar Bodrum'dan. Arkadaşlar bakın size şöyle bir yer anlatayım. Cadı gelirken burada tek durmayın. O cadı yukarı çıkarken siz buradan çıkıyorsunuz. Bodrum'a iniyorsunuz diye Bodrum'a adamlar geliyor, öldürüyorsunuz.
Arkadaşlar Betül şey dediği gibi bir, biraz dediği gibi de arkadaşlar yukarıda yazı yazınca geliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gelmek üzere. O yüzden hemen giriyoruz. Tabi buraya girin de. Aa, pizza zamanı, pardon.
Arkadaşlar burada rastgele bir yere oturuyorsunuz ve pizza gelmesini bekliyorsunuz.
<coughs> Ya umarım bana gelir ya. Hmm. Hadi dön artık, karnım aç. Ben yemeklerimi yemiyorum ama biraz düşük. Senden bir tık düşük Burak.
Ben de dört, beş, altı tane yemek var.
Burak acaba abime mi gelecek yoksa bana mı?
Hadi artık dönsün şu şeyler.
Bu arada yorumlara abimle ilgili bir şey yazarsanız da e, arkadaşlar
O ikimize de geldi arkadaşlar, şanslıyız.
abime abimle ilgili yorum yazarsanız adını bilmiyorsun bilmiyorsanız ben adınızı adını şu an söyleyebilirim. Adı Burak. Gerçekte Burak yani. Roblox adı değil.
Arkadaşlar şimdi the where is it with control?
Yatacağız galiba. Ama herkes gidiyor.
Hayır. Zaten yatın demedi.
Ne dedi?
From falan dedi. Ülkede bir şeyler var falan dedi.
Ülkede bir şeyler mi var?
Arkadaşlar bu arada ikimiz böyle bilgi videosu falan çekebiliriz isterseniz. Ee, bu arada Roblox'ta hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız yorumlara yorumlara kesinlikle belirtin.
Aha gelmişler. Bak bırak. Gelmişler çakallar. Aa yatmayı unuttum. Koş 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 kim? Beni yalnız bırakmayın.
Kesinlikle istediğiniz yorumu, istediğiniz oyunları yazın. E, Bed Wars'ından tutar her, her şey olur arkadaşlar.
İstediğiniz oyunları yazın. Biz o videolardan çekelim. Ama yapmanız gereken bir şey daha var.
Gene geldi ya.
Biz sizi, biz sizin dediğinizi yapıyoruz ama siz bizimkini yapmadan hemen geçiyorsunuz. Bizim yapacağımız şey ne diye sorarsanız da arkadaşlar,
Kanalımıza abone olup like atmak, bu kadar.
bir de bildirimleri açık bırakmak. Bu kadar. Bunu da yapamazsınız. Maalesef çekemem.
Biz size abone olmayınca üzülüyoruz arkadaşlar.
Lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Video bitmedi tabii ki de. Şimdiden hatırlatıyorum.
Arkadaşlar işte şimdi buradan sonra iyi dinleyin.
Şimdi arkadaşlar bu sefer cadı zamanı.
Aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ee, şuraya geçiyoruz.
Şu Pink Room.
Şurada bir tane dolap var. Buranın arkasına geçeceğiz ama daha saklanın demedim.
O yüzden gelsin.
Biraz bekleyelim arkadaşlar.
Kızın karakteri de güzelmiş.
Arkadaşlar yüzümde çizik var. Betül'ün yanına şöyle geçeyim.
Benimki de çizik var. Evet, camı kır kırmışlar.
Diyoruz ki camdan birileri falan girmiş diyor arkadaşlar. Bakın şeymiş.
Ah şimdi. Bizi iyi izleyin. Hiçbir yere falan bakmayın. Bizi ekranlarımızdan güzelce izleyin bizi. Anlarsınız. Şimdi Roblox yükleyip de Roblox'u bilmeyenler bu arada hiçbir şey anlamaz ama yine de o güzel gelir falan öyle. Şimdi Roblox bu oyunu iyi bilenler bu oyunu bilenler Roblox'a girip hemen bizden bakın.
Evet arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Arkadaşlar bu arada buralara falan da girebilirsiniz. Dolap.
Arkadaşlar şimdi Roblox'ta bu oyuna girip de bizim yaptıklarımızı yapmalısınız ama biraz uzun sürüyor bu cadının gelmesi. Yani bir şeyler daha falan yapmanız lazım.
Arkadaşlar burada bekliyorsunuz. Hiç sopa falan çıkarmıyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi bizi iyi izleyin. Şimdi cadıyı kontrol edeyim ben de şurada. Şöyle bakın orada geliyor. Bir tane çocuk öldü.
Evet arkadaşlar. Bir kişi öldü aslında.
Saklanmadığı için öldü.
Arkadaşlar şurada e, keyleri gözüküyor.
Evet arkadaşlar, siz sakın onun gibi yapmayın. Biz iyi izleyin. Bakın arkadaşlar, Burak şu an çıkmıyor yoksa... Ay Burak diyorum. Ya üf, abi işte. Abi şimdi çıkalım hadi. Hemen Bodrum'a gidiyoruz.
Bodrum katı arkadaşlar. Buradan böyle.
Camlar kırılmış, ayağım acıdı.
Buradan.
Dümdüz yapıyor.
Arkadaşlar burada diyor ki he has gone uh, upgrade quick run the şey basement falan diyor.
Burada ben çekiç aldım şimdi.
Garaja koş falan diyor arkadaşlar.
Ey dört kişi geldi, beş kişi hatta ya. Kimler yatacak acaba?
Arkadaşlar buradan bir tane silah alıyorsunuz.
Arkadaşlar sakın bu merdiveni almayın. Çünkü özellikle de bebek olursanız. Neden? Çünkü belinizi o kadar ağrıtıyorsunuz.
Canınız gidiyor.
Artıyor ki ar Ay konuşmayı unuttum. Canınız o kadar azalıyor ki yani öl ölecek durumda kalabiliyorsunuz maalesef.
Birazdan gelecek de silah bulamıyorum.
Ben çekiç buldum. Senin kafanı kıracağım.
Arkadaşlar benim klavye biraz şey sorunlu.
Maalesef.
Ben yalnız sıfır bir şey buldum.
Ben buraya çıkacağım. Hiç vurmayacağım.
Ha, burada levye falan varmış. Levye aldım bak.
Aa.
Öyle.
Ha burada şey var. Burada şey var. Bunu al, bunu al. Burak. Ay abi.
Ne?
Burada şey var. Tornavida var. Bunu al da vurarsın.
Bu yıldız bir kere. Ben bunu alacağım. Bu iyi can getir.
İyi tamam. Aa elma buldum ben de. Umarım zehirli değildir.
Benim, bana birisi can basıyor. Geldi saldır.
Bana da. <laughs> Mutlu oldum. Artı verdi. Şimdi doktor da var ilk.
Yalnız ben oyun bug'a girdim.
Vur, senin kafanı kıracağım. Geldi.
Geldi.
Git lan. Git buradan git.
Bana saldırıyor.
Defol. Bakayım yüzüme. Yüzüm bana bir şey yapmamışlar.
Benim canım da oldu. Kız can bastı diye.
Bana da, benim de doldu. Benim benimkisi. Aa, bakıyorum da abim abimle benimkinin canı e, fazlaymış gayet de.
Arkadaşlar bunlar gelince bunları öldürüyorsunuz.
Aynı yani abimle benim canım. Ama onunki azıcık daha düşük sanki. Bak bakarsan. Evet o
Evet arkadaşlar ben Betül'ünki biraz daha yüksek.
şey suratları, can suratları aynı diye sandım.
Arkadaşlar şimdi burada yatak geliyor.
Ben yatacağım, ben yatacağım.
Bir tane yatağın üzerine geliyorsunuz arkadaşlar, hep böyle hareket ediyorsunuz.
E, kim yatacak bakalım?
Sen şu turuncuya geç.
Neden?
İlk buraya ben geldim. Arkadaşlar yatmanız önemli. Artı altmış kazanıyor. Artı altmış mı? Mı?
Ben yatacağım.
Yatamazsınız, eksi yiyorsunuz gene.
Aa, ben yattım.
Arkadaşlar ben yattım.
Yes. <laughs>
Üçümüz de yattık arkadaşlar. Artı yirmimizi aldık.
İki kişi ayakta kaldı.
Benim şu an envanterimde yedi tane şey var.
Benim de yedi. Evet, kalkmayalım.
Elime bir baksana.
Oo, değişik. Evet arkadaşlar. Bir gün bence böyle abimle ilk videomuz galiba.
Sabah oluyor arkadaşlar.
Evet, ilk videomuz abimle. İlk defa abimle video çektik. Bence böyle oyunlarla böyle bunun gibi oyunlar oynayalım seninle beraber. Böyle bayağı bir like'ımız falan bir şeyimiz olur. Evet. Şimdi bir şey olacak arkadaşlar. Markete bas.
Arkadaşlar şimdi markete gidebiliyoruz.
Markete.
Ben markete gidip e, kendime bir tane tabak alacağım da tabağa galiba param yetmiyor.
Tabak alırsam ben ödeyeceğim tabii.
Arkadaşlar şu, şu anda salya gibi şeylere e, sakın değmiyorsunuz. Canınızı gideriyor.
Buzlara değmeyin. Soğuk yani. Bak mesela kızdan örnek alın.
Buz değil ki salya gibi.
Buz gibi gözüküyor.
Şu an galiba bir tek dördümüz kaldık. Bakın arkadaşlar şurada bir tane çocuk düştü ve canı.
Evet, tabak alayım ben bir tane. Oo, tabak kırk T L. Benim on liram kalacak. Ne yapacağım şimdi ben?
Ben ben de ben de bayağı bir yiyecek olduğu için ben gidip tabak alacağım.
Cips alacağım ben. Sen tabak al. Ben Lay's alacağım. Lay's. Aldım Lay's.
Arkadaşlar şimdi Robux'a şey Robux'la yirmi şey alırdım da yirmi Robux'a yirmi şey çok fazla.
Üf, kırk lira alamıyorum. <laughs> Keşke para alsaydım. yirmi.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza beş altı abone atana on beş on on Robux falan atacağız arkadaşlar.
yirmi. Ama adını söylemesi lazım tabii ki de.
Kan, arkadaşlar videomuza like at, şey yapıyoruz bu arada, çekiliş. Videomuza like atanlara ve kanalımıza abone olanlara, videomuza şey güzel yorum yapıp Roblox kullanıcı adını yazanlara Robux dağıtıyoruz arkadaşlar.
Evet, abimin Robux'u var. Benim Robux'um yok. Ama benim de o Allah'ın izniyle olacak benimki de.
Bir elma, iki elma ve üç elma.
Ben senin pastan... Evet, bekliyoruz. Abimin yaptığı şeyi bekliyoruz. Yapacak. üç, iki, bir. Burak açman lazım. Ya Burak diyorum. Ya özür dilerim ya. Üf.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmalı kekimiz.
Ben aldım he.
Ben de aldım.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık.
Benim bir sürü yemeğim var arkadaşlar.
Benim de dokuz tane eşyam oldu.
Benim sekiz
Bir, bir ayıcık. Bu arada şu ilerlerde falan canın çok azaldığında Lay's yiyebilirsin. Lay's uzun sürüyor çünkü bitmesi.
Leysim yok ki. Kaç aldın Leys?
Lay'si mi?
Ee, yirmi liram olduğuna göre elliye aldım galiba. Yok, elliye almadım. Unuttum galiba.
Ekonomi gerçekten çok iyi.
Galiba kırka yok. otuza yok.
Ha, galiba dışarı çıkıyorduk.
Ha evet evet gidiyoruz hemen hemen. Marketi ele geçiriyorlar ve biz de gidiyoruz. Aa, bahçeye çıktın. Wow.
Bu adam bizden bir şeyler istiyor.
Havuza gidelim. Blup blup. Lan yüzemiyorum ki. Bu ne? Sen kimsin? Tipsiz. Ne dönüyorsun bana?
Bunları adama getiriyoruz. Yerde şeyler var mı?
Hemen.
Neyse arkadaşlar.
yirmi T L'ye aldım galiba cipsi.
Şimdi kapının önünde doğuracak bizi arkadaşlar. Ha arkadaşlar burası şey, dur çıkma. Dur oradan çık.
Ha, bir tane şakacı pizzacı.
Pizzacı geliyor. Göstereyim. Arkadaşlar gösterelim hemen. Cama gel Betül, mutfaktaki cama.
Tamam. Arkadaşlar şimdi buraya geliyoruz. Şöyle ekranımı büyüteyim. Bakın kim gelmiş.
Biraz benim olduğum tarafa gel.
Arkadaşlar daha adam gelmedi. Şu kapıya bakın.
Birazdan gelecek arkadaşlar.
Şuradaki kapıya bakın lütfen. Bu arada ben cipsi yirmi T L'ye falan aldım. Dur. elliden kaç çıkarsa yirmi olur? elli liram vardı benim.
otuz.
beşten üç çıktı iki.
Birazdan gelecek arkadaşlar.
otuz liraya aldım Lay's. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar birazdan.
Aa geldi.
Ah geldi, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Geldi.
Şimdi buna kapıyı açmayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın şurada.
Yani
Açarsak eğer, ama yine de aç açıyorlar. Biri kapıyı ellese bile gene de açılıyor.
ben gene açayım ya.
Arkadaşlar bunu dikkatli öldürmeniz lazım.
Bak arkadaşlar buracının da beş open the door yazıyor.
Evet. Yani kapıyı aç. Şakacı.
Pizza.
Pizza. Ya bizim iki tane pizzamız vardı. Ne gereği vardı ya abi? Aa pizza gelmiş cidden. Masanın üstünde gözüküyordu. Dur bir dakika.
Harbi pizza alabiliyor muyuz?
Ama zehirli olabilir, dikkat et.
Yok.
Alabiliyoruz, ben aldım galiba.
Ben de aldım. Zehirli de değil. Lan.
Ama ben elime alamıyorum. İki... Aa sende gözüküyor, bende gözükmüyor.
Ha şey yapıyorsun. Şuradan şöyle tıklıyorsun.
Ha.
Çantaya geliyorsun.
Dur. Ama çanta yok ki. Emot. Ben alamadım, yerim doldu.
Anna.
Ya
Üst kata çıkmış lan.
üst kata çıkabiliyor, yeni mi fark ettim? Gal
Sen hiç oyunu bitirdin mi?
yani şu şeyle de gelebilmiştim.